Dostlarım merhaba. Staj ve çıraklık mağdurları bizimle ilgili düzenleme olacak mı? Yine esnaf, sanatkar ve diğer tüm Bağkurlar prim eşitlemesi olacak mı? Kadro bekleyen taşeron işçileri kadroya geçme durumumuz olacak mı? Yine emeklilikte kademe bekleyenler, 2000 ve sonrası işe girenler bu yönde düzenleme olacak mı, olmayacak mı? Ayrıca tüm asgari ücretliler asgari ücret üzerinde ne kadar bir zam olacak? Yine SSK emeklileri, Bağkur emeklileri, emekli sandığı emeklileri bizimle ilgili zam oranları ne kadar olur diye sualler sormakta. Elbette ki memurlar da Temmuz maaşıyla ilgili yine biliyorsunuz kamu işçilerine yapılan zam oranında, daha doğrusu onların yakaladıkları ücret seviyesine yakalayabilecek miyiz gibisinden çok sayıda sorular var. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz hem milletvekilliği seçimi yapıldı hem cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Dolayısıyla milletvekilliği seçimleri sona erdi. Meclise baktığımız zaman, meclis aritmetiğine baktığımız zaman mevcut iktidar partisi kendi ittifakla birlikte mecliste tek başına yasa yapmaya muktedir olduğunu görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminin her ne kadar sadece daha ilk turu yapıldı ve ikinci turu yapılmamış olsa bile ana hatlarıyla baktığımız zaman mevcut iktidarın aynen devam edeceği ihtimal dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Bütün buradan hareketle çalışanlara yönelik, emeklilere yönelik takvimi yapılacak olan düzenlemeleri bu videoda sizlerin sualleri doğrultusunda değerlendirmeye çalışacağım. Taşeron işçilerinin kadroya geçmesiyle ilgili 90 bine yakın taşeron işçinin kadroya geçirmesiyle ilgili Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bütün çalışmalar, bütün düzenlemeler yapıldı ve yasa taslağı tamamen hazır. Sadece mecliste yasalaşmasıyla ilgili süreç bekliyor ve dolayısıyla bu süreç ne zaman başlar diye sorduğunuz zaman elbette ki Haziran ayı içerisinde başlayacak ve dolayısıyla Haziran ayında ilk gelecek olan yasalardan birinin taşeronların kadroya geçme meselesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu yönden taşeronların kadroya geçmesiyle ilgili herhangi bir sıkıntının olmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında değerli arkadaşlar, biliyorsunuz esnaf sanatkar özellikle 9000 gün prim ödemekte zorlanan erkek Bağkurlular için zaten seçim vaadinde söylendi, daha önceden de söylendi. Biliyorsunuz Bağkurlu erkekler sadece 9000 gün primle emekli olmaktadırlar. 9000 gün prim olmadan emekli olmaları çok zor ve bunun için de esnaf ve sanatkarların ödeme güçlüğü nedeniyle yapılan bütün yapılandırmalara rağmen, prim aflarına rağmen 9000 gün primi maalesef doldurmakta zorlandığını biliyoruz. Bununla ilgili 9000 gün prim olan erkeklerin 7200 gün prime düşürülmesi meselesinin de gündeme gelmesini bekliyoruz. Yine seçim vaatleri arasında en önemli düzenlemelerden biri çalışmayan ev hanımları ile ilgili. Dolayısıyla ev hanımları biliyorsunuz sadece isteğe bağlı sigorta primi ödeyerek emekli olabilmekte. Ev hanımlarının isteğe bağlı sigorta primi ödemeleri için en az her ay 3200 TL prim ödemeleri gerekiyor mevcut asgari ücret üzerinde. Dolayısıyla zaten çalışmıyor. Çalışmayan bir ev hanımının 3200 TL'yi ödemekte zorlandığı aşikar. Bununla ilgili kurulacak olan Aile ve Gençlik Bankası'nın finanse edeceği bu primlerin 3'te 1 oranında desteklenmesinin söz konusu olacağı ile ilgili zaten seçim vaadi var. Bununla ilgili çalışma yapılmasını beklemekteyiz. <clears throat> Ayrıca ev hanımları için biliyorsunuz sosyal güvenlik sisteminde yıpranma diye bir düzenleme var. Gazetecilerden tutun yeraltı işçilerine kadar çok sayıda değişik meslek gruplarına yıpranma verilmektedir. Yine seçim vaatleri arasında ev hanımlarına yıpranma hakkı verilmesi ile ilgili düzenlemenin de yasalaşması ile ilgili faaliyetlerin başlaması beklenmekte. Bu anlamda ev hanımları çocuk sayısına göre yıpranmadan faydalanacak. Yıpranmadan faydalanacak olan ev hanımı da ödemiş olduğu primlere ilave prim ödemesi olacağı gibi, daha doğrusu ilave prim kazanacağı gibi aynı zamanda daha erken emekli olması da söz konusu olabilecek. Çünkü yıpranma süresine bağlı olarak yaştan indirim yapılacaktır. Peki staj ve çıraklık mağdurlarıyla ilgili bir düzenleme olacak mı diye soran arkadaşlarımız var. Değerli arkadaşlar, staj ve çıraklık mağdurlarıyla ilgili maalesef her seçimde zaten vaatlerde bulunmaktadır. Özellikle iktidar cenahındaki partilerden dahil birçok parti ve politikacı staj ve çıraklık mağdurlarına değişik sözler vermekte. İktidar cenahından baktığımız zaman mevcut hükümetteki bakanın değerlendirileceği yönünde bir demeci olmuştu. Sadece değerlendirileceği yönde. Dolayısıyla ben Haziran ayında staj ve çıraklık mağdurlarıyla ilgili hemen düzenleme yapılmasını beklemiyorum. Ancak ilerleyen dönemde bu konuda herhangi bir gelişme olduğu zaman yine sizi en erken bir şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Bunu da ifade ettikten sonra EYT'li arkadaşlardan da çok sayıda sual var. Biliyorsunuz EYT'lilere önce 5000 gün prim denmişti. Sonradan kademeli prim geldi. Kademeli prim gelmesinden dolayı çok sayıda EYT'li emekli olamadı. Bu arkadaşlar da kademe kaldırılacak mı diye soruyor. Kademenin kaldırılması ile ilgili maalesef şu anda gündemde herhangi bir çalışma olmadığını söyleyebiliriz. Yine 3600 primle emeklilik denilen EYT'lilerle ilgili, yani yaş haddinden emeklilik, yaştan emeklilik diyeceğimiz düzenlemeyle ilgili, yani erkeklerin 60'tan 55'e, kadınların 55'ten 50'ye eski haline getirilmesiyle ilgili şu anda bir çalışma ya da düzenleme olmadığını söyleyebiliriz. Gelelim zam olayına. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 700 bin aşkın kamu işçileriyle ilgili gerçekten tarihi bir toplu iş sözleşmesi yapıldı. Ve en düşük kamu işçisinin maaşının, yani tecrübesiz yeni başlayan kamu işçisinin en düşük maaşlının maaşının 15.000 TL'yi yükselterek bunun üzerine %45 zam verilmesi yönünde toplu iş sözleşmesi protokolü yapıldı. Ve bu protokolün mihenk taşı olduğunu biz daha önceden söyledik. Zira bu toplu iş sözleşmesiyle birlikte SSK ve Bağkur emeklileri ve memur maaşları ve dolayısıyla memur emeklilerine yapılacak olan zamlarla yine asgari ücrete yapılacak olan zamların artık sadece enflasyon farkıyla sınırlı kalmayacağını söyleyebiliriz. Asgari ücretlere baktığımız zaman artık asgari ücretle ilgili bir psikolojik sınır var. Asgari ücretin asla 10 bin liranın altında olmayacağı yönünde beklentiler arttı. Dolayısıyla asgari ücretin %30-35 hatta %40'lara varan bir zamlanma söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Benim beklentim 11.000 TL'nin üzerinde. Zira yoksulluk sınırına baktığımız zaman zaten 12.000 TL'nin üzerinde açlık sınırı var. 12.000 TL'nin üzerindeki açlık sınırı da göz önünde bulundurduğumuz zaman en azından bir açlık sınırının seviyesine, yani 12.000 lira seviyesine yükseltilmesinin zaruri olduğu ortaya çıkmaktadır. Memurlara gelince biliyorsunuz memurlarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı bizzat vaatte bulundu. En düşük emekli maaşının da 22.000 TL'ye çıkarılarak işçilerle aradaki makasın daraltılması yönünde sözler verildi. Bu bağlamda yeni başlayan en kıdemsiz ve en düşük eğitimli memurun maaşının 22.000 TL olacağını da varsaydığımızda bu anlamda memurların eğitim durumuna göre, ek gösterge durumuna göre, görevlerine göre, niteliğine göre ve kariyerine göre yine zamlanmasının ve bu zamların da enflasyonun ve refah payının çok üzerinde olması beklenmekte. Dolayısıyla 22.000 TL en düşük olduğuna göre diğerlerinin de kademeli bir şekilde maaşlarının yüksek oranda artırılması beklenmektedir.
Memurlara yapılacak olan zam biliyorsunuz direkt memur emeklilerini de etkileyecektir ve dolayısıyla aynı oranda memur emeklilerine de yansıması söz konusu olacaktır. Bütün bunları izah ettikten sonra biliyorsunuz milenyum emeklileri yani 09.09.1999 günü ve sonrasında işe girip de 1 Mayıs'a kadar sigorta girişi olan SSK Bağkur ve Emekli Sandığı sigortalıları da EYT ile ilgili aramızda yaş yönünden uçurum oldu ve dolayısıyla bu makasın daraltılması yönünde kademe getirmesiyle ilgili düzenleme beklemekteyiz diye sosyal medyadan bana defalarca soru sormakta. Değerli arkadaşlar, bununla ilgili herhangi bir gelişme olduğu zaman sizleri ayrıca bilgilendireceğim. Şu anda bununla ilgili maalesef EYT'nin maliyeti de göz önünde bulundurulduğundan henüz somut bir gelişme olmadığını söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, her zaman ilkleri sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte artık gündemimiz emeklilik, memur, işçi ve diğer tüm çalışan hakları ile ilgili, mağduriyetlerle ilgili bunları hem gazete köşemizde hem televizyon programlarımızda hem sosyal medya aracılığıyla sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.